Evet, Anka grubunun en yaşlı üyesi sizsiniz herhalde. Ee, bu motor tutkusu nasıl başladı sizde?
Valla motor tutkusu esasında babam başlattı motor işini. elli altı model bir Jawa, çift seleli eski bir Jawa ile başladı ama kendisi hiç binmek nasip olmadı. <clears throat> İlk işte ortaokul ya da lise birlerdeyken başladı. Sonra aralıklarla değiştire değiştire beşinci motorumu aldım. O günden beri de biniyorum. Seviyorum motora kullanmayı. İşte yolda onun kullanan bilir. Rahat, özgürlük, rüzgarı hissetmek, en sıcak havalarda bile tiril tiril gitmek. Güzel bir duygu motor kullanmak.
Peki yolda ne tür sıkıntılarınız oluyor seyahat sırasında?
En büyük sıkıntımız büyük araçların bizi yok saymaları, sıkıştırmaları. E, oysa ki bizler de trafik şeyine göre işte trafik nedir tarif edildiğinde karayolunda seyreden tekerlekli motor araçlar kısmına giriyoruz.
Buna giriyorsunuz.
O ehliyetimiz var, kaskımız var. Fakat büyük araçlar her nedense bizi çok küçük görüyorlar. En büyük tehlike onlar arz ediyor motorcular için. Onların yerine de biz dikkat ediyoruz. Yani onların göstermesi gereken dikkatle biz yapmak zorundayız. Çünkü iki teker üzerindeyiz. Hayati bir durum var.
Radarları iyi çalıştırmamız lazım yani.
Peki radara yakalanıyor musunuz?
Bugüne kadar yakalanmadım. Mümkün olduğu kadar trafik kurallarına uyuyorum. Ha, zaman zaman yol bulursam uygun şartlarda o şeyi almak için o hız e, tutkusunu e, insanlar yet, doyumsuzdur. O doyumu alabilmek için zaman zaman bastığımız oluyor. Ama genelde kuralların dışına pek nadir çıkıyoruz yani.
Size iyi yolculuklar dileriz.
Teşekkür ederiz.
Aşarlar hep yolları, sevdanın tutkunları. Yağmur.